Herkese merhaba. Bugünkü Excel videomuzda koşullu biçimlendirmeden bahsedeceğiz. Koşullu biçimlendirme nedir? Dikkat çekmek istediğimiz veya vurgulamak istediğimiz verileri renklendirerek dolgusunu, yazı tipini, rengini, kalınlığını, her şeyini değiştirerek ön plana çıkartma işlemlerine deniyor. Şimdi burada ilk öncelikle metinsel koşullu biçimlendirmeden bahsedelim. Ad soyad kısmında birden çok isim var ve aynı isimler, tekrar eden isimler de bulunmakta. Bundan dolayı ne yapıyorum? Yinelenen, yani tekrar eden isimleri bana belirt diyorum. Dikkat çeksin diye. Onun için koşullu biçimlendirme alanına giriyorum burada. İlgili alanı seçiyorum. Bu kolonda diyorum. Koşullu biçimlendirme alanı. Hücre vurgulama kurallarına geliyorum ve yinelenen değerler diyorum. Yinelenen değerler dediğim zaman tekrar eden isimleri burada bana kırmızı renkte bu fontta gösterdi. Arka tarafta şimdi Onur Uçak'ı bu aşağı tarafa da yazdığımda onun da ismi mükerrer olacağı için 5. satırdaki ve 9. satırdaki renkler de kırmızı renge dönecek. Onur Uçak. Mesela Emirhan Selçuk tek yazdığı için Emirhan Selçuk şu anda beyaz fontta gösteriyor. Onu da yaptığımızda o da yani diyor ki bu tabloda yer alan isimler hepsi birden fazla şekilde yazılmış diye gösteriyor bize. Tekrar eski formata çeviriyorum. Şimdi burada tarih kısmında ise Nisan ayı olan tarihleri bana renklendir diyeceğim. Bunun için de içerdiği metin kısmını kullanıyorum. Diyorum ki içerdiği metinde Nisan yazanları biçimlendir. Burada Excel'in bize sunmuş olduğu hazır biçimlendirme renkleri de var ama biz özel biçim deyip kendimiz farklı bir renk yapalım. Sarı renk, dolgu rengi, yani arka rengi, arka fon rengi sarı olacak. Yazı kalın ve beyaz yapalım. Burada da Nisan aylarını bu şekilde renklendirmiş olduk. Yani tek tek Nisan ayını bulup biçimlendirmek yerine tek seferde bu işlemi yapabiliyoruz. Böyle bir avantajı var. Yine buraya da Nisan yazdığımızda aynı şekilde olacak. Burada tek olarak Nisan ayını girdiğim için hep Nisan'da olacak. Yani yinelenen değerle farkı bu. Şimdi yinelenen değerlerde ben bir veriye bağlı olarak değil tüm satırlar içerisindeki tekrar edenleri aradım. Ama burada tek kural yazdım. Dedim ki Nisan ayını bana renklendir dedim. Diğer aylara hiçbir işlem yapmadım. Daha sonrasında satış adeti değerler kısmında bakalım. Burada diyebiliriz ki 50'den büyük olan değerleri göster. Bu da büyüktür alanından. Buraya direkt aritmetik ortalamasını veriyor. Biz ama kendimiz 50'den büyük olacak şekilde yapıyoruz. Bunları da açık yeşil ve kırmızı yazı rengiyle göster diyelim. Kalın ve kırmızı.
Şimdi burada bana satış adetlerini 50'den büyük olanları renklendirdi istediğim formatta. Şimdi satış adeti başlığını bazen Excel böyle farklı algılayabilip satış adetini bir sayı gibi algılayarak onu da formata uygun bir şekilde getiriyor. Bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi Churn Upsell de yine buradaki tarih ve isim soyisim de aynı mantıkla çalışıyor ama burada yine de biz bir işlem yapalım. Tekrar hatırlamak için. İçeride metin diyelim. Churn'leri mavi renkte göstersin. Dolgu diyelim. Açık mavi. Yazı tipi kalın ve beyaz olsun. Churn yazanları da renklendirmiş oldum böylelikle. Yani tek tek churn'leri seçerek renklendirmek yerine ben tek seferde churn yazan her şeyi istediğim biçime getirmiş oluyorum. Şimdi burada para tutarlarını, belli bir aralıktaki olan para tutarlarını veya ölçeklendirme yapalım burada da. Hazır çubuklar var. Şimdi veri çubukları gradyan dolgu ve düz dolgu olacak şekilde iki farklı tablo da var. Siz hangisini kullanmak isterseniz bu tercihe bağlı bir durum. Şimdi burada ben parayı şu renkte göstersin diyorum veri çubuklarıyla. Veri çubukları otomatik kendisi hesaplama yaparak çalışıyor. Yani diyor ki 193 buradaki en büyük değer olduğu için diyor onu daha koyu ve daha uzun gösteriyorum diyor. Daha sonrasında 186 lirayı ondan biraz daha küçük ve rakamlar küçüldükçe burada tutarlar yani küçüldükçe çubukların ölçüsü de küçülüyor. Bu da çok sık kullanılan bir koşullu biçimlendirme formatı. Burada renk ölçekleri de yapabiliyoruz. Mesela buna da renk ölçekleri yapalım bu kısma. Burada da Excel yine <clears throat> belli bir ortalamayı alıyor. Ortalamanın üstüne göre işte atıyorum 30 ile 20 arasında kırmızı yakıyor. Ondan biraz fazlasını yeşil yakıyor. Onun altındaki renge dolgu yapmıyor. Beyaz renkte bırakıyor. Bu renkleri de seçebiliyorsunuz buradan. Ölçeklendirme yapıyor. Daha doğrusu kendi içerisinde. Şimdi toplam satışlar kısmına da bir simge kümeleri yapalım. Şimdi burada da simge kümeleri var. Şu simge küme aralığını kullanıyorum. Seçtim. İlk öncelikle seçiyorum. Otomatik olarak kendisi algılayarak o aralığa göre renklendirme yapıyor ama ben kuralı yönet diyeceğim. Kuralı düzenleye giriyorum. Burada simge kümeleri yalnızca simgeyi de göster diyebilirsiniz. Yani burada rakamları göstermeyip sadece simgeleri de gösterebiliyorsunuz. Şimdi dedim ki ben 100'den büyükse dedim. Sayı yapıyorum şu kısmı. Şurayı 100 yapıyorum. 100'den büyükse yeşil göster diyoruz. 33'e kadar, hatta burayı da 50 diyelim. Buranın aşağısında kırmızı göster diyorum. Bunu da sayıya çekeyim. Burayı da 50 diyelim. Mesela şunu 49 yapalım. İstediğimiz aralıkta gösteriyor. 50 ve 100 arasını sarı renkte gösteriyor. 100 ve üzerini yeşil renkte gösteriyor. 50'nin altını ise kırmızı renkte gösteriyor. Bir tane daha şurada veri değiştirelim. Bu şekilde de koşullu biçimlendirme yapabiliyoruz simge kümeleriyle. Bir koşullu biçimlendirmeyi temizlemek istersek nasıl yapıyoruz? Tüm sayfayı da temizleyebilirim. Kuralı temizle, tüm sayfadaki kuralı temizle de diyebilirim. Yani şöyle yapıp burada tüm sayfadaki kuralı temizle dediğimde hepsini temizliyor. Sadece seçili kuralı, mesela sadece şurayı temizlemek istiyorum. O kolonu seçiyorum. Seçili kuralı temizle dediğimde sadece o kolondaki kuralı temizliyor. Koşullu biçimlendirme de bu şekilde. Yinelenen değerler bu kısımda gösterdik. Nisan ayının renklendirmesini bu kısımda gösterdik. Satış adetlerinde belli bir rakamın üzerini bu renkte gösterdik. 50 ve üzerine. Churn yazılarını mavi olarak göstermesini istedik. Primi veri çubuklarıyla gösterdik. Yani en büyük olan veriyi daha uzun ve gradyan dolgu olacak şekilde, ona göre de çubukların ölçüsü oldu kendiliğinden. Ek satışlarda ise veri çubuklarıyla, yani burada renk ölçekleriyle daha doğrusu ölçeklendirme yaptık. O da kendi geri planda ölçeğini oluşturarak bize ona göre renkler verdi. 50 ve üzerine farklı bir renkte, işte 40 ve ona yakın rakamları sarı renkte, o tonlarda gösterdi. Toplam satışlarda ise dedik ki 50 ve 100 aralığına sarı renkte göster bize. 100'ün üzerine yeşil göster. 50 ve altında kırmızı göster dedik. Bu şekilde tablomuz oluştu ve 80 yazdığımızda bu da sarı olacaktır. Koşullu biçimlendirme de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.